Orada şurada Keremcem burada. Bugün sizlerle beraber Angry Birds Rio'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son uçağa sızmıştık kızgın kuşlarla. Bu bölüm arkadaşlar uçakta kurtaracağız onları. Evet, başlayalım artık. Yani bu bölüm kesin kurtulacaklar arkadaşlar. Geçen bölüm biliyorsunuz Nigel Mavili ile Harika'yı yakalamış arkadaşlar. Kızgın kuşlar da gizlice uçağa girdi. Şimdi umarım bugün hepsini kurtaracağız. Hadi be, bu taşları indirmemiz lazım galiba. Ama biraz sıkıntı yaşıyorum. Hadi, evet, kurtuldu kuşumuz. Hadi. Evet, hadi şu tepedekiler düşse. O meyve bile düştü. Onlar düşmedi ya. Şuradakini devirsem hepsi devrilir mi? Hadi. Oh be, devrildi hepsi. Bu arada uçak da böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bulutlar gidiyor. Tam da uçak havası yapmışlar. Bu arada bunun ampulünü kim kırdı? Cidden bunun ampulü kırılmış. Tam bir tane Matilda yetti hepsini yenmeye. Arkada da hep bulut geçiyor yani, paraşüt falan da var. Bakalım ne olacak arkadaşlar sonunda. Hadi. Şunları kurtarabilseydik iyi de. Onları nasıl kurtaracağım hiçbir fikrim yok. Hadi. Oh, kurtuldu. Harika. Maviliyle harika. Aa! Ben de bir taneye atlamışım. İlk önce onu kurtaralım. Yok, olmadı. Nasıl kurtaracağız bunu ya? Arkamıza niye koymuşlar bu arada, onu anlamadım. Hadi be. Ciddi misin? Hadi be, buradaki kalıyor hep.
Olmadı. Taşları indirsek. Yine ne kadar gitti iş ya. Olmadı. Burayı nasıl geçeceğiz cidden bilmiyorum. Biraz karışık gibi duruyor. Tamam, burayı aldık. Şuradaki kuşa gidelim. Tamam, bunu da aldık. Şuradan redle şuna. Tamam. Uçak da eski püskü görmüş olduğunuz gibi. Duvarları falan böyle soyulmuş. İç kısmı. Ya onu nasıl denk getirdim ben yanlışlıkla. Ben burada hayvan kurtarmaya çalışıyorum. Hiç iyi olmadı ya. Şuradaki kurtulsa olmuyor mu? Harika, daha da zorlaştırdı işimi. Ama aşağı düştü. Hadi. Oh be. Bir an o da kurtulamayacak zannettim. Yangın tüpü falan da var. Yine kafeslerimiz var. Her yer kafes kaynıyor ya. Yeter ya, hayvanlar ne çok hapsetmişler. Bu kadar hayvan hapsedilir mi ya? Aha, Hal geldi. Hayret, Hal'ı hiç görmemiştik oyunda. Hal da en sonunda gelmiş. Bubbles falan da gelecek mi acaba? Tamam, çok kötü oynadık başta. Şimdi buradan bir indirelim biz. Burayı indirdik. Şöyle şunu atalım. Hadi. O. Hadi be. Burayı birazcık zorlanacağız gibi duruyor. Bunları kurtarsak. Hadi. Tamam, bütün hepsi kurtuldu sayılır. Bunu burada atalım. Hadi insene.
Hadi bu da kafasına düşsün. Oh be. Kurtardık hayvanları. Evet arkadaşlar, biraz hızlı ilerliyoruz galiba. Ya da yavaş, bilmiyorum. Sizden nasıl gözüküyor? Hadi çak. Hadi be. Hadi sen de kurtul çabuk. Bu ne? Havada dönen şeyler de çıktı. Harika ya. Uf, hepsi devriliyor. Haldır olur indi. Ama şu havada dönen şeyler olmasa onlar yüzünden. Her neyse, bu redle alırız hepsini. Ama burada kuş kalmış. Burada kuş kaldığını fark etmedim yine. Burada kalıyor, fark edemiyoruz bir de. Ya buradaki de niye inmiyor ki? Hadi be. Ama şimdi diğer yerdekiler kaldı değil mi? Hadi be. Bilerek olmuyor sanki. Tamam, burayı indirdik. Şuradan in çak. Tamam, burası da indi. Sadece şu mavi kuş kaldı. Hadi düşsün o da. Harika ya. Demin niye olmadı ki? Demin aşağıdan gönderemedim herhalde. Şu dönen şeyleri koymasalardı daha rahat olurdu. Evet arkadaşlar. Mavili geldi. Neden mavili geldi hiç bilmiyorum yani. Şu an garip oldu oyun arkadaşlar. Mavili geldi garip bir şekilde. Mavili kafesteydi. Nasıl çıktı kafeste? Oyunun mantığı işte arkadaşlar. Çok mantıksız bir olan yerde burası işte.
Tamam, buradan aldık. Matilda yamulmuş biraz ama. Hop. Hadi. Şu da kurtulsun. Kurtulmadı değil mi? E oradaki nasıl kurtulacak? Nasıl yapacağız bunu ya? Yukarıdan gönderelim o zaman maviliye. Tamam, buradan aldık burayı. Tamam, bu da kurtuldu da. Oradaki nasıl kurtaracağız? Hadi be. Olmadı. Uf. Tamam, şimdi şuradan Matilda'yı gönderelim. Hop. Ciddi misin? Ah, hep bir tanecik kalıyor. Uf. Şu taş koyuyorlar oraya. Bütün sıkıntıyı o taş yapıyor zaten başta. Taşı indirelim. İndirebiliyorsak. Hadi. Tamam. Tamam. Kurtuldu. Lan ciddi misin ya? Bir tane kuş kalıyor her seferinde. Nasıl kaldı o? Bu sefer kalmasın. Harika ya. Şimdi ben onu nasıl alacağım acaba? E giremez ki Chuck oraya zaten belli. Şöyle yapalım. Tamam. Zaten düşse şaşarım ya. Ya yumurta havada kaldı ya. Nasıl bir şey o? Oh be, kurtuldu en sonunda. Ya kurtulmayacak zannettim.
Evet, Bubbles'ı atalım şuraya. Bubbles da geldi artık arkadaşlar. Bir tek Stella kaldı. Bütün kızgın kuşlar geldi Stella hariç. Stella da gelmiyor galiba bildiğim kadarıyla. Çok ileride bu uçak bölüm bittikten sonra geliyor diye hatırlıyorum. Keşke o kadar erken göndermeseydim. Olmadı yine. Şuradan gönderelim. Buraya düşmesi lazım onun. Evet, oraya düşmesi lazım diye gitti, düşmedi herhalde. Bütün talihsizlikler bir araya toplanmasın ya. Cidden kafayı yiyeceğim. Neden böyle oluyor ki? Bu sefer olacak ama. Hadi. Hadi bomba. Hadi oldu. Ya şimdi benim anlamadığım şey. Bunlara diye yapıştırdınız. Ya uçak bunlarla mı tabir edilir ya? Nasıl bir kafaları varsa artık. Şuradaki kuş kurtulsaydı iyiydi ama kurtaramadık. Şu kafestekilere. O bu kafes çok sıkıntı yapıyor. Hadi. Şu kafes kurtuldu da. Yine olmadı. Çok dikkatsiz oynadım galiba. Şunu ayır ya. Yine yanlış attım. Çıldıracağım şimdi. Burası bitti. Yukarıdan gönderelim. Evet arkadaşlar. Son bölüme geliyoruz. Biraz daha son bölümü oynayacağız. Hadi Bubbles.
O ortaya gelseydi iyi olurdu. Şuraya ortaya gel. Tamam arkadaşlar, hepsi yok oldu. Ve son bölüm. Nigel. Ulan Nigel yine karşılaştık, yeter be. De gülüyor ya, yine hala gülüyor. Ah ah, ağzı da ye onları. Bu balon bir işe yarasaydı bari. Bizim devirdiğimizde gitti, denk gelmedi zaten. Ya nasıl atlattın onu? Alteracı'yı yüzü de. Hayır. Yok, işe yaramadı. Baştan başlıyoruz. Biraz aşağı indikten sonra hadi. Ya biliyor sanki, kaçıyor onlardan ya. Al suratına. Ah, onlar da iyisin kafasına. Eh eh, kaç kaç. Aa, ne sinir bozucu kuş ya. Evet arkadaşlar, uçaktan da kurtulduk en sonunda. Ve bizim kuşların hepsi uçaktan kaçıyor arkadaşlar. Nigel da pervaneye. Evet. Hayvan çok kötü oldu ya. Her neyse. Evet, uçağın motoru arıza yaptı, gidiyor arkadaşlar. Her yer duman oldu ya. Evet, uçak kırılmış arkadaşlar. Bunlar Rio'da hop adalarda, yani Kızgın Kuş Adası'na gelmişler arkadaşlar. Çat diye inmişler arkadaşlar ve Kızgın Kuş Adası'na geri dönmüşler. Ve domuzlar da o an tam yumurtalarını alacakmış. Sonra kızgın kuşlar tam zamanında yetişmiş. Domuzlar hemen saklanmış yumurtaları alamadığı için arkadaşlar. Ve burada da bitmiş. Bir sonraki bölümlerde bunları oynayacağız arkadaşlar. Buralarda çok kalmadı bir şey ama yani öyle oynayacağız arkadaşlar, bitirmek maksadıyla.
Birkaç bölümde buradan çekeriz ve biter. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.